Selamlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Inside adlı oyunla birlikte <coughs> Inside adlı oyunla birlikteyiz, pardon. Biraz hasta olduğumdan dolayı sesim biraz kötü geliyor olabilir. Ve mouse ekrandan kaldıramıyorum. Çok güzel. Mükemmel. Perfecto. Perfecto El Salvador. Nasıl hareket edeceğiz lan? Ay, yön tuşları mı? Hocam hadi bakalım. Şimdi Inside adlı oyun. Oyun. <laughs> Şimdi ormanda başladık. Hadi bakalım. Neyle zıplıyorduk lan? Ha, tamam. Ben bunu zamanında bir kere oynadım. Bir dakika. Tabi zamanı şey yani 1955. Pek şey değil. Şimdi <clears throat> bu bir yani gördüğünüz gibi platform oyunu sanırsam öyle mi deniyordu lan? Sanırsam öyle olması lazım. Lan ne oluyor lan? Hocam selamun aleyküm. Hayırdır emmi, ne oldu? Gel gel. Gel gel, mal kabul sanırsam burası. Hocam beni kabul eder misin? Hadi ben de malım. O ne lan öyle? Kapsül gibi tuvalet mi olur? Hocam. Bunu da neyle tutacağım ben anlamadım ki. Neyse bir yolunu buluruz ya. Ananı avradım. Ben burada değilim. Devam et, devam et. Hocam ben burada değilim bakın. Burada biri yok. Burada biri yok. Ananın... Şeref yoksun. Bırak beni. Bırak. Bu nasıl bir kulak lan? Bundaki kulak ne oğlum? Sen yürü git K9 köpeği olarak işe başla abicim ya. Dal çıtırtısını duydu adam ya. Adam dal çıtırtısından, yaprağın hışırtısından duydu beni. Oğlum bunlar da ne? Sakin, sakin. Bekleyelim. Onlar biraz uzaklaşsın. İyi iyi. İyi bunlar malmış. İyi bunların beyni yok, tamam. Bunlar mal. Bunları atlattık, bir şey değil. Hadi gidelim. Şimdi ben olayı anlamadım. Biz niye kaçıyoruz? Space mi tutmak? Bir dakika, ya da mouse mu? Bir bakalım bir. Yok, mouse da değil. O zaman CTRL'dir. E'dir. Ya da direkt. Yok, bir şey de olmuyor. F mi? Oğlum bir şey dede tutayım şunu artık. A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, O, E, P, R, A'nın Tab Caps E. Bir şeyler tut artık.
Hocam bak tuşları unutmuşum. Enter. Space. Alt. Anan. Tut. <laughs> Allah'ını seversen bir tuşla tut artık, yeter. Neye basacağımı söyle, neye. Hocam bak anladım, beynim çalışıyor. Bunu buradan iteceğim. Ama neyle tutacağımı bilmiyorum. Sıfır. Leke. Lan bir şeyle tut artık. Hocam bu nasıl oyun? Klavyeyi şu an vuruyorum yani. Bildiğin her tuşa basıyorum. Biriyle tutarsa söyleyin. Tabii nasıl ben delirdim artık ya. Ve 40 abone olmuşuz. Bu sabah gördüm. Abi 40 olduk. Aa! Şu an çok sevinçliyim. Allah'ını seversen bir dakika videoyu durduracağım. Şunu bir bulayım ben geri. Dalga geçiyor. Yemin ederim bu oyun benimle dalga geçiyor. Ne bir söyleyeyim mi? Yön tuşlarının yanındaki CTRL. Çok sağ ol hocam. Vallahi çok sağ ol. Ben bunu da çok iyi kullanabilirim ya. Tamamdır. Hadi devam ediyoruz. Let's go. Hadi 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 hadi. Çok pardon, şu mouse'u çekeyim ben bir. Hocam beni bir yolunu bulup yakalamazsınız inşallah. Anana. İyi tamam. Tam sakin sakin ol. Bu çocuğa bir isim koyalım ya. Dur dur dur. Anladım anladım anladım. Buradan bir belli ki atlayamayacağız. Şunu çekeceğiz. Bu çocuğa bir isim düşünelim. Aklınızda bir şey var mı? Kardeş onu yani arabaya araba diyorum ya. Artık neyse anlamadım ki. Hadi hadi hadi. Aa fark edildik. Aa fark edildik. Çabuk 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 çabuk. Aa gördü bize. Yandık. Ananın nikahı köpekle. Hoş. Hoş lan. Ağza vurdumun iti. Ananı avradını. Manyak lan bu. O nasıl bir yüz lan? Lan yere. <laughs> Ağza vurdum. Köpeğe bak. <coughs> Oğlum niye 60 yıldır tütün içen... Dostum ne 60 lan? 50 yıldır tütün içen şey gibiyim ya. Adam gibi sesim çıkıyor. Evlat. Ölüyor. Bak ölüyorum hala video çekiyorum. Değerimi bilin. Ağzına vurdum. Videomu izleyin. Abone olun lan. 60 kişi izliyor. 40 abone var. 20 kişi nerede? Geçen video şeylere baktım. Aa, abonenin ağzına vurayım. Hop hadi bakayım. Ananın nikahı. M4'le gel. Çocuk vurulur mu? Katil. Şeref yoksun ya. Çocuğum la ben çocuk. Çocuk vurulur mu?
Koş la koş. Koş. Geri kaç. Hadi devam et, hadi işine, hadi. Hadi köylü. Hadi hadi. Hadi görmüyorum, kaçın hadi. Ben sizinle şimdi değil sonra oynayacağım. Bekleyin siz. Hani şekilsiniz ya, silah milah. Bekleyin oğlum, benim elime bir silah geçsin var ya. Hepinizi yapacağım, bekle. Gittim geleceğim hepinizi. Hocam şimdi ne olacak? Ben ne yapayım, dur saklan. Saklan Cevdet, saklan. Bu çocuğun adı Cevdet olsun. Cevdet sakin ol oğlum. Cevdet koş. Cevdet koş. Cevdet koş. Koş oğlum. Yardır 5. kulvardan Cevdet de yardırıyor. Aynen. 4. kulvardan Mahmut geliyor. Cevdet durmuyor. Ananı avradını, Cevdet'i vurdular. Cevdet öldü. İyi çocuktu. Ama bir kusuru vardı. Herkese ilk çok güvenirdi. Buradan yardıracağız o zaman hocam, yani yapacağımız bir şey yok yani. Aklıma bir şey gelmiyor. Cevdet koş, Cevdet koş. Koş Cevdet koş. Koş oğlum, koş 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 koş. O govel orada şey olsun. Şurada ne yapacağız? Saklanacak mıyım? Ama arkamdan geliyor. Ananı avradını. Arkamdan adam geliyor. Nasıl saklanayım hocam? Ha bekleyeceğim o anladım anladım. Pardon. Pardon ben malım. Çok pardon. Hasta olduğum için düşünemiyorum. Gelme. Gelme. Sıfatı eşkatı lügatı türküne tükürdüm, gelme. Cevdet hadi oğlum. Yaparız sen de bunu. Güzel. Yürü Cevdet yürü. Ananı avradı. Cevdet fark et. Kaç. Kaç. Cevdet kaç. Cevdet kaç. Allahu Ekber. Ananı avradını. Max Payne şeref yoksunları. Aha it geldi. İten çomağı hazırla. Cevdet koş. Cevdet koş. Cevdet. Cevdet. Ananı avradı, Cevdet boğuluyor. Tamam yürü. Yüz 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 Cevdet. Dal Cevdet. Cevdet. Boğul bana ne ama ölmüyoruz. Boğul ama ölmüyoruz. Tam boğuluyor çocuk, dur çıkar biraz. Hava az. Öldüm öldüm. Kanala düştüm, boğuldum. Tamam tamam. Hadi bye hadi hadi hadi. Hadi hadi. Biraz fazla uzun sürdü ya. Çok pardon. Anam. Lan biz nasıl yaşıyoruz? Hayvanlara kıran girmiş burada. Kıran mıydı lan? Ne denirdi lan? Sürü telef olunca. Ne denirdi lan? Bilen varsa bir yazsın ya. Cahilliğim burada da baş gösterdi. Kardeşim benim Türkçem yok. Türk'üm ama Türkçe bilmiyorum. 19 senedir Türkçe konuşuyorum ama Türkçem hiç iyi değil. Bu bir şaka gibi yani. Ananı avradını, kapı açılıyormuş ben. <laughs> Kapı açılıyor ama üzerinden atlamalıyız. Üf. Millet gider kapıyı açar, devam eder, ben kapının üstünden. Her yerde deliyim ya. Karakter bile beklemeden havada düşüyordu az kala ya. Ne oluyor oğlum? Ay civcivler gel oğlum gel. Civciv mi onu da anlamadım ki. Evet, küçük sarı bir şey civciv yani. Sıçan olacak hali yok ya. Siz nasıl yaşıyorsunuz lan? Domuzların hepsi ölmüş. Oğlum beni takip ediyorsunuz sonra benden korkuyorsunuz. Siz de nasıl bir delisiniz lan? Kapıyı aç. Hadi Cevdet gidelim. Cevdet yapabilir miyiz Cevdet? Cevdet miydi? Adını unuttum senin de yani. Oğlum atlasana, ne bekliyorsun lan? Let's go. Şimdi şu kapıyı açalım bir. Burayı hatırlıyorum. İlk başlar kolaydı çünkü ilk başları hatırlanması kolay. Kapıyı kaldır. Tamam, aç kapıyı. Gelin yavrularım. Takip edin beni. Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim. Çek şunu. Çek şunu. Çek şunu. Şimdi bunlar beni buraya kadar takip edecek. İndir kolu çabuk. Çek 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 çek. Bu kadar basit. Easy. Hadi çıkalım. Let's go. Her zamanki gibi klasik videolarımız 30 dakika. Yani Inside yani şöyle söyleyeyim. Moonlight genellikle 3 bölüm dediğim gibi. Ananı avradını, bacağım kırıldı. Bacağım oturma organıma kaçtı beyler. Inside'de şöyle bir yarım saat falan yaparız ya. Yani çünkü çok uzun olduğundan dolayı. Moonlight da tamam uzun da Moonlight zorlu olduğundan dolayı. Yoksa Moonlight şey değil. Inside kadar uzun süreceğini pek düşünmüyorum. Yani şu an 5. bölümdeyiz. 6'da biter yani. Yani şu bugün son bölümü çekerim diye düşünüyorum. Ama birazcık uzun olacak. La boğuluyoruz. La bu ne, bataklığa girdik. Cevdet. Let's go Cevdet, hadi. Gidelim Cevdet.
İçimde kötü bir his var Cevdet. O ne lan, mantar mı var lan onun başında? Ona ne avradını? Hop hadi bakayım. Hop hadi köyüne. Hop hadi bakayım. Hop hadi bakayım evine. Gel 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 gel. Hop. Cümbürlop. Annen avradını. Al malım ben. Geriye dönecektim pardon. Dönemedim. Bir dakika. CTRL tutma tuşuna hazırlıyorum. Gel buraya. Hop. Gel bakalım gel. Ağzına vurduğumun geri zekalısı. Ver şu kurtu. Gel bakalım buraya. Cevdet ne yapıyorsun? Domuza da yapma. <laughs> Şimdi. Let's go. Tutun bakalım. Şimdi şöyle gidelim. Sen tutun. Siz de gelin. Tutunun. Adam öldü. Yok la ölmemiş, yaşıyor. Tamam. Kaldırın. Tamam devam edin. Ta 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 ta. Tutun bunu. Hepiniz tutun. Çek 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 çek. Tamamdır. Nasıl lan? Ha, zıplama pardon. Hadi gidelim. Bu garip şey, sümük gibi bir şey bu hayvanları deli ediyor. Abi gene bir köpek kovalama sahnesi değildir inşallah. Bak şimdi güvenmiyorum. Hadi gidelim. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. O kadar da güçlüsündür be çocuğum. Hadi Cevdet gidiyoruz. Fabrikaya Cevdet. Let's go. Çok garip bir sessizlik ve derin bir huzur gibi bir şey var bunda ya. O ne lan öyle? Hocam ekmek kuyruğu mu? Bana da bir somon versenize ya. Yarım saattir açlık koşuyoruz. Yanında da bir ayran lütfen. Bir somon ekmek bir ayran, tamam bitti ya. Birazcık da tuzlayacaksın onu. Fakirliğimi bekleyin. <laughs> Ama çok garip bir zevkim var. Ben ekmeği çok seviyorum ya. Sade ekmek yani. Ekmeği tuzluyorum yiyorum ya. Çok garip bir insanım. Ekmeği tuzlu severim. Mesela bakın size bir şey söyleyeyim. Çok saçma bir şey, bunu biliyorum. Şimdi soğanı alıyorsunuz. Soğanı aldığınız soğanı. Gerizekalı Cevdet! Al bacağın oturma organına girdi al. Al hadi kalk bakayım Cevdet. Ben sana onu mu dedim Cevdet? Ben sana ileri git dedim, sonra geri git dedim. Sen niye zıplıyorsun Cevdet? Cevdet beni niye dinlemiyorsun Cevdet? Ağzına vurayım Cevdet. Neyse tarifimize gelelim. Berk'le yemek tarifleri. Buna bir kapak hazırlayalım lan. <laughs> Çok güzel olur. Böyle elimde bıçak alan tabii bu o kadar yeteneğim var mı bilmiyorum.
Yaparız ya, bir şey değil ya. Zıpla Cevdet. Tutun. Tamam, let's go, let's go, let's go. Tamam dur. Ya gene mi civcivler? Gene mi geldiniz evlatlarım? Gelin sizi ben babalık yapacağım. Babanız benim artık. Gel gel. Abi yok lan, bu şeymiş. Güvercinmiş. Güvercin diyorum ya sadece. Ah! Öldüm. Ay. Farkındaysanız ölüyorum ama hala oyun oynuyorum. Tamam hocam. Ay. Let's go. Cevdet, Cevdet kafana tüküreyim Cevdet. Sana ben orada dur diyorum Cevdet. Bekle. Tutun. Ha, bekle, sakin ol. Cevdet sakin. Lan geri zekalı. Şunu aşağıda ayarlayıp yukarı çıkarsana. Bekle. İç şunu Cevdet. Ne uğraşıyorum ya? Ne uğraşıyorsun sabahtan beri sen de? Tutun tutun. Allah vallahi korktum. Hop. Hop. Tutun Cevdet. Cevdet kafana tüküreyim Cevdet. Tutsana. Salak mısın? Mısır fazla bence. İt oğlum. İlla köklememiz lazım ya. Kökle kökle diyorlar. Sonra 3 santim daha alıyor. Şaka. Lütfen. Yanlış anlaşılmasın. Tut Cevdet ha. Sonunda Cevdet. Sonunda Cevdet. 2 santim beynim varmış. Hadi görüşürüz. Vay! Ananı avradı, düşüyorduk. Korktum. <laughs> Ben niye salak gibiyim? <laughs> Bak tutma desem tutar. Cevdet var ya. Seni var ya sap. Sana yağmurlu havada su yok Cevdet. Bizim bir hocamız vardı, hep bunu söylerdi. Yağmurlu havada su yok derdi. İyi. Let's go. Bu ilk birkaç bölümü hatırlıyorum. Tabii sonrasını hatırlamıyorum yani, hiç şey yok yani. Mesela buradan sonra ne yapacağım? Ne o? Abi adam var deme, küfür edeceğim yani. Aç bunu. Ne oldu şimdi? Şimdi bir ihtimalle şunu kafaya sokacağız. Hop hadi bakalım. Sağa gidelim. Sola gidelim.
Buna basınca ne oluyor? Al bulmacaya gel. Şimdi. Şunu ayarlamamız lazım. Bekle. Şöyle yok, böyle değil. Bekle bir. Çıkar kendini. Aşağı bırak. Bıraksana oğlum. Bıraksana oğlum. Bırak işte, çıkar. Aa. Kapat. Şimdi buradan ayarlama yapacağız. Öyle değil, pardon. Şöyle. Yok. Seni şuna koysam desek. C. Hep CTRL'ye basmamız lazım. Onu unutuyorum. Böyle ayarlayacağız işte. Birini içeride, birini dışarıda. Bekle şöyle bir yürütelim. Şimdi devam ettirelim. Çıkartıp devam ettirelim. Yani kapatalım kapıyı. Bir fark olacak mı? Şunu şöyle. Şimdi yer değiştir. İkisini de kökle. Yavaşça getir, bitti ya. Berk, ne uğraştın gerizekalı gibi. İndir indir. <clears throat> Hadi bakalım. Let's go. <laughs> Tırman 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 tırman. Allah'tan bu şey gibi kasmıyor ya. Little Nightmare. Little Nightmare'i pek sizin yani gördüğünüz mü bilmem. Belki fark etmişsinizdir. Biraz bir kasması var. Ama bunda yok o. Güzel. Kasma yoksa kardeşim ben oynarım. İsterse 5 piksel olsun. Ya doğrusu kasmayla da oynarım yani. Şöyle söyleyeyim, ben Just Cause 3'ü <coughs> severim. Size videosunu atmak isterdim ama maalesef atamam. Çünkü ne oldu lan? Ne yapacağımı anlamadım. Ne yapacağımı anlamadım direkt yani, sıfır, hiçbir bilgim yoktu. Ben karşı atlamayı denedim direkt. Tutun karşıya. Güzel. Şimdi aşağı yavaşça atla, sal kendini. Bir adım yukarı çık. Karşıya atla. Tutun. Güzel, aşağı in şimdi. Aşağı in. Çünkü o şeyi gördüm. Bunu düşerek gördük. Bunlardan 9 tane mi ne vardı ya? Yanlış bilmiyorsam. Kaç tane vardı? Burada bir şey var mı? Yok. Bundan birkaç tane var. Bunları kırınca bir halt oluyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. <clears throat> Şu sarı kabloları gördüğümüz anda onları halletmemiz lazım. Herkesi hizaya sokmuşlar. Tabii nasıl hiza denirse. Ya bak, farkındaysanız bunda da aynı şekilde. Öncekinde de vardı, bunda da var. Adamlar şey gibi ben malım. Böyleler yani. Neden? Hocam bir hayır işte, lan düşme. <laughs> Korktum bir an düşecek diye. Tutun oğlum. Tutun oğlum. Hadi gidelim. Kırılma.
Tutun tutun. Ananı avradını. Karşıya atla çabuk. Korktum bir an. Kırılacak sandım. Hop hadi bakayım. Tut oğlum. Aferin Cevdet. Cevdet'le. Aynen video bir dakika lan. Şu sarı kablo mu? Yok lan değilmiş. Psikopata büründüm. Artık video başlığını buldum. Cevdet'le macera zamanı. Cevdet'le yeni yolculuğumuz. Bırak Cevdet. Aferin Cevdet. Hadi gidiyoruz. Askeri hiza. Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol. Aferin. Devam edin köleler. Yeah. Tamamdır. Let's go. Yep. Aha kırdı bacağımız. Cevdet şunu it. İt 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 it. Tutun Cevdet. Tırman. Tırman. Her şeyi biz mi söyleyelim Cevdet, sen de yani 2 gram beynin Allah'ını seversen şuradan. Bak şuradan gidebilsek keşke de. Şunu indir bir. Aa pardon bir dakika, bunu kaldır. Bunu kaldır, bunu kaldır. Burayı biraz hatırlıyorum. Karşıya geçmemiz lazım başta. Karşıda bir şey açacağız. Sonra devam edeceğiz. Şunu. Kaldır Cevdet, kaldır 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 kaldır. Tamamdır. Tak. Koş Cevdet, koş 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 koş. Saklan. Saklan. Cevdet görülürsek tık. Koş! Koş lan koş. Saklan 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 saklan, sakın çıkma, sakın çıkma. Tamam tuşa bas çabuk. Let's go hadi. Ne oldu lan ezik? <clears throat> Yere git bana ağzına vurduğumun baba sesi seni. Tamam sakinim. Hiçbir şeyim yok. Let's go. Aa, zil çaldı. Ne oldu kesin? Martı yürü git. Martı yürü git. Dengeyi bozuyorsun. Kırarım kemiğini. Keşke Martı'yı tutup yeseydik ya. Ananı. Ananı. Ay tutun Cevdet tutun. Ananı avradını Cevdet yandık. Cevdet yandık yine yandık. Eyvah Cevdet düz dur. Cevdet düz. Cevdet dur. Cevdet hareket etme. Mal gibi dur. Aynen Cevdet. 3 IQ'su varmış. Tık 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 tık. Dur. Hareket etme. Bakma önüne gerizekalı. Tık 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 tık. Ben bir mal örneğiyim. Ananı avradını. Hayır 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 hayır. Güzel.
Allah'ım çok korkuyorum. Güzel güzel, mal taklidini çok iyi yapıyorum. Anladım. Ya şu kamerayı Allah'ını seven yanımdan alsın. Hocam şu kamera beni çok geriyor. Al şunu artık şuradan. Dön. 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 Hocam sal beni artık. Sal beni. Ana ne avradını fark edildi. Kaç! Kaç Cevdet! Koş! Koş! Koş oğlum! Koş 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 koş. O ne avradını? O nasıl bir geliş? Öyle bir geliş mi var lan hiç? Aha geliyor. Hadi köyüne. Hadi köyüne. Hadi köyüne. Hadi hadi hadi. Hadi görüşürüz. Hadi hadi hadi. Hop. Hadi görüşürüz. Emmoğlu. Bağır bağır. Bağır bağır hadi bağır. Sen bağır anca. Senden bir halt olmaz. Kardeş adam moonwalk yapıyor. Dun, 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 dun. Ama bizim adam mı? Tamam şimdi şurada. Orada değil. Şöyle birazcık daha itelim. Şu sınırda bırakalım. Tamamdır. Buraya kadar gelmişken bence bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın.